Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere ankapazar.com isimli bir siteden bahsetmek istiyorum. Buradan gerçekten güvenli ve ucuz bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Sitede şu anda Minecraft Optifine Cape, Minecraft Premium hesap paketleri, Steam Random Key, Arma 3 ve belli başlı Counter Strike Global Offensive itemları mevcut. Buradan alışverişlerinizi güvenli ve ucuz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar kılıç vs'leri yapıyoruz. Yani iki tane kılıcı kapıştıracağız arkadaşlar. Bakalım hangi kılıç en güçlü? Diğerinden güçlü olan kılıcı bulmaya çalışacağız. Bu serimizde arkadaşlar. İlk bölümde arkadaşlar Ice Sword yani buz kılıç vs Fire Sword yani ateş kılıç arkadaşlar. Buz kılıç vs ateş kılıç vs'sini yapacağız. Hem ve kılıçları değişik kılıçları vs yaptıracağız. Hem de değişik değişik yaratıklar var, görüyorsunuz burada. Bizim bir tane survival serimiz var bu yaratıklarla. O serideki yaratıkları buraya dizdim. Burada da normal bir Creeper'la Zombie Pigman var arkadaşlar. Bakalım bu kılıçlardan hangisi daha güçlü? İlk önce buz kılıcını buraya alıyorum. Ateş kılıcını da şöyle şuraya koyayım. Tamamdır. Şimdi o zaman buraya yavaştan bir girelim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz nereden başlayalım? Şuradan başlayalım, normal yaratıklardan. Burada Zombie Pigman var arkadaşlar. Burada Creeper var. İlk önce Zombie Pigman'a buz kılıçla bakalım kaç kere vuracağız. Şöyle elimde de göstereyim. Şu ilk bölümlerde o kadar böyle güzel kılıçları kapıştırmayacağız ama sonraki bölümlerde daha güzel kılıçları kapıştıracağız tabii ki arkadaşlar. İlk bölümde böyle bir kılıç seçimi yaptım. Şimdi o zaman Zombie Pigman'a bakalım, vurmaya başlıyorum. Evet, 1, 2, 3. 3 vuruşta aldı arkadaşlar. Bakalım ateş kılıcı yakacak mı Zombie Pigman'ı? 1, 2, 3. Evet, bu da 3 vuruşta aldı. Bakalım Creeper'ı kaç vuruşta alacaklar? İkisi de aynı mı acaba güçleri? Bunu şimdi göreceğiz bakalım. Creeper'a 1, 2, 3. Creeper'da 3 vuruşta aldık. Buz kılıcı 3 vuruşta aldı. Bakalım ateş kılıcı 1, 2. Bakın yakıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Ateş kılıcı ile böyle bir kere vurup uzaklaşabilirsiniz. Canını götürüyor ve bakın 2 vuruşta aldı. Buradaki yaratığımızın ismi Behemoth. Evet, bu Nether'da olan bir yaratık sanırım. Bakalım Behemoth'a buz kılıcı kaç kere vuracak? Şöyle hayvani bir şey. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 vuruşta aldı arkadaşlar.
Bakalım Behemoth'a ateş kılıcı kaç kere vuracak? 1, 2, 3, 4, 5. Evet, sanırım bu Nether yaratığı olduğu için ateş kılıcı bunu yakamadı. Ama genel anlamda arkadaşlar ateş kılıcı sanki daha güçlü gibi duruyor. İkisi de aynı vurabilir ama buz kılıcı değil de ateş kılıcı onları yaktığı için daha güçlü arkadaşlar sanırım. Bakalım. Bunun adı neymiş? Bu Forest Weaver. Bakalım kaç kere vuracağız? 1, 2, 3. 3 vuruşta aldık bakalım. Ateş kılıcı, o yanlış şey oldu. Bir dakika, bu gitsin bir. Ha, ateş kılıcı bunu yakacak mı? Evet, yakıyor bakın. Bir kere vurduğumuz zaman bu yanabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canı azalıyor ve bir kere daha vurduğumuzda ölüyor. Bunu mesela iki vuruşta aldı ateş kılıcı. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şurada bir örümcek gibi bir şey vardı. Onun ismi de sanırım şu. Aynen, bakalım örümceği buz kılıcı kendi türünden bir şeye kaç vuruşta öldürecek? 3 vuruşta öldürdü. Bakalım ateş kılıcı. Evet, gördüğünüz gibi ateş kılıcı yakıyor arkadaşlar. Ama hızlı hızlı vurursanız yani iki kere de öldürüyor. Şu an ateş kılıcı daha güçlü şu anlık. Şimdi bunun ismi Zoatur. Aynen. Zoataur diye bir şey. Bakalım. Büyük bir şeye benziyor. Şöyle. Bakalım vuralım. 1, 2, 3, 4. 4 vuruşta aldık. Ateş kılıcıyla kaç vuruşta alacağız? 1, 2, 3. 3 kere vurabiliriz. Sonrasında kendisi yanarak ölür arkadaşlar mesela. Canımız az olduğunda vurup vurup kaçabiliriz. Yani ateş kılıcının yakma özelliği var. Şimdi o zaman buradaki canavarlarımız bittiğine göre sırada şu var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, dev gibi bir ağaç. Bakalım buz kılıcı bu ağaca ne kadar vuracak, kaç kere de öldürecek, görüyorsunuz. Ne kadar devasa bir ağaç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vuruşta öldü. Güzel. Bakalım ateş kılıcıyla aynı şekilde vuralım. Bakalım yanacak mı? Ateş kılıcı niye vurmuyor buna? Oo. Ha, vuruyor, tamam. Oo, bakın koskocaman bir ateş oldu. Oh, yüzüne bak, ne kadar korkunç. Evet, iki vuruşta aldık mesela arkadaşlar ateş kılıcı ve bakın içinden düşen odunlar da ateş kılıcı sayesinde yandı ve kömür olarak bize geri geldi. Bakalım bunun ismi de Trent diye bir şeymiş. Bakalım Maka Alpha diye bir dinozor türü var. Buna buz kılıcı bir kere vurdu, iki kere vurdu, 3 ve 4. 4 vuruşta aldı. Ateş kılıcı yine daha çok vuracağını düşünüyorum. Çünkü yaktığı için daha çok kalbini götürüyor. Evet. Bakalım bunlar da bittiğine göre şimdi sırada bunlar var arkadaşlar.
Bu canavarlarımıza da buradan başlayabiliriz. Evet, bunu Survival serimizde görmüştük. İsmi de neymiş? Pinky'ymiş. Bakalım Pinky. İkisi de aynı vuracak diye düşünüyorum. Çünkü ateş kılıcı bunu yakamayacağı için aynı vuracaklar diye tahmin ediyorum. Bakalım 1, 2, 3. 3 kere vurdu. Ateş kılıcı 1, 2, 3, 4 kere vurdu. Sanıyorum ki buz kılıcı arkadaşlar Nether'daki şeylere karşı daha güçlü. Çünkü ateşle su hani birbirinin tersi olduğu için öyle bir mantık yürüttüm. Bakalım. Bu da yeti arkadaşlar. Aynen görmüş olduğunuz gibi bir yeti var. Yetiye de bakalım vuralım. 1, 2, 3. 3 kere vurdu. Bakalım ateş kılıcı kaç kere vuracak? 1, 2. Yani bu da 3 kere vuracak hani hızlı vurursak ama dediğim gibi yaktığı için arkadaşlar daha kısa sürede ölüyor. Bunun ismi de Klink diye bir şey arkadaşlar. Bu çok garip bir şeye benziyor. Gözleri falan yok. Gerçekten korkunç bir şey. Bakalım. Şöyle hatta iki tane çıkarsak bundan. Şu 1, 2, 3. Bakalım bu yakacak mı? Evet, yakıyor. Evet, iki vuruşta alabiliyoruz. Bu da bittiğine göre sırada Shambler diye bir şey var. Bakalım Shambler'dan da iki tane çıkartalım. En sonda böyle büyük dev gibi bir canavar var diye onunla kapıştıralım arkadaşlar bu kılıçları bakalım. Kaç vuracaklar? Şöyle 1. Ona da gitti yalnız. 2, 3. O zaman bunu da keselim. Bakın 4 kere vurdu mesela şimdi. Bırakırsak ateş kılıcı bakalım bunu yakarak öldürebilecek mi? Evet, yakarak öldürüyor arkadaşlar ateş kılıcı. Yani tek atabiliyor. En sonda nasıl yapıldıklarını göstereyim size. Burada da böyle bir şey var. 1, 2, 3 kere de öldü dediğim gibi. Ateş kılıcıyla bir kere vurursak bakalım ölecek mi, ölecek mi? Evet, hala yanıyor. Çok uzun bir şekilde yakıyor arkadaşlar. Evet, ölüyor. Demek ki bakın bir de pişmiş balık düşüyor. Demek ki arkadaşlar bunu yani bundan ne anladık? İkisi de görmüş olduğunuz gibi aynı hasarı vuruyor ikisi de. Ama ateş kılıcının yakma özelliği olduğu için daha fazla vuruyor. Yaktığı için. Bunu anlamış olduk. Şimdi o zaman nasıl yapıldıklarını gösterdikten sonra bir de şu büyük yaratıklarla kapıştıralım arkadaşlar.
Şöyle buz kılıcı bakın. Altına special stick koyuyoruz. Special stick de bir tane stick'in üstüne böyle elmas, 3 balık ve kovadan yapılıyor arkadaşlar. Üstüne damasızın, of bunlar çok zor yapılıyor biliyor musunuz? Bunu yapmak için ayrı bir fırın gerekiyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapıldığını da eğer detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız kanalda en son Minecraft'ın en güçlü kılıcı diye videom var. Oradaki Survival serisinde arkadaşlar nasıl yapıldıklarını gösterdim. Yani en güçlü kılıcı yaptık. Bu modun en güçlü kılıcını arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Fire'da bu şekilde yapılıyor. Şimdi alalım bunları. Bakalım şu büyük canavarı bulabilecek miyiz? Bu değil, bu değil. Ha, buldum. Bakalım adı neymiş bunun? Rahovart diye bir şey arkadaşlar. Bakalım bununla öldürebilecek miyiz arkadaşlar? Kaç karette öldüreceğiz bakalım. Şu an görüyorsunuz bayağı vuruyorum. Yani çok uzun bir süre ölmeyecek diye umuyorum arkadaşlar. Evet, kesinlikle bununla öldüremeyiz. Ateş kılıcı da bunu yakmazsa, etrafı patlatıyor. Ateş kılıcı bunu yakmayı beceremezse yine öldüremeyeceğiz arkadaşlar. Bakın üstüme ateşler atıyor. Oha. Bu ne arkadaşlar? Yok, bu kılıçlarla bunu öldürmek imkansız. Çünkü canı gerçekten çok fazla arkadaşlar. Neyse, o zaman bu ölmeyecek. Bir dahaki kılıç VS'mizde hangi kılıçları kapıştırmamı istediğinizi yazarsanız sevinirim. Bakın size küçük bir şekilde göstereyim kılıçları. Bakın böyle Ender kılıç var. Ondan sonra Firework kılıç bile var arkadaşlar. Bir sürü kılıç var. Kömür kılıç falan var. Kemikten kılıç var. Bunu bana yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Video hoşunuza gittiyse videoyu bir like atıp kanala hala abone değilseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.